Çeş fındık topluyoruz. Hadi bakalım. Ben bir fındığın peşinden dereye kadar gittim biliyorum. Haberiniz olsun. Verirsin.
Biz çatal atıyorduk o tarafa.
<laughs> Çatal, bizde çatal yok.
<laughs> Çatal.
<laughs> Omuz veriyorduk biz. Tamam mı?
Başkanım çekiyorlar.
Çek bakalım. Bu benden çok topluyor ama sen okka işi topluyorsun. Başka. Bu fındık kolay kurusun diye bunu ayak istedim. Bak şöyle sallarsın. Fındığın randımanını burada anlarsın. Mevsimlik işçiler gelmeye başladı. Ama bizim esas amacımız bunu yerli fındık üreticileriyle yerli toplayıcıları, yani işçileri birleştirmekte. Bununla ilgili çalışmamız da sürüyor. Orada da biz önemli bir payı gerçekleştirdik Büyükşehir Belediyesi olarak. İşçilerle, yerli işçilerle yerli fındık bahçelerinin sahiplerini buluşturduk. Bir platform oluşturduk. Onu da ayrıca yapıyoruz. Çünkü hem para burada kalacak hem de sağlık açısından riski minimize ediyoruz. Büyükşehir olarak da biz onların aynı zamanda ateş ölçmesinden tutun diğer sağlık konularıyla da ilgileniyoruz. Bu da yeni bir sahamızdı. Önümüzdeki günlerde bu fındık bahçelerinin birleştirilmesi üzerindeki çalışmamızı sunacağız. Burada da parça parça olan ve tam anlamıyla ilgilenilmeyen bahçeleri tek elden ziraat mühendisleriyle, veterineriyle ve diğer uzmanlarıyla daha ekonomik büyüklüklerde daha verimli kullanma imkanımız olacak. Yeni bir saha olarak bunu da sizle paylaşmış oldum.
Yani bir hafta 10 gün olmasına rağmen bunun tadı güzel.
Değil mi? Çok güzel. Tavsiye ederim.
Evet, siz tutun.
Tamam.
Bu şekilde. İşte. <laughs>
Evet. Yeni ürünümüz, yeni zenginliğimiz.
Oldukça güzel.
Başkan Bey bir tane şey yapıyoruz.
Nasıl üretici?
Süs bitkisi olarak tanınıyor ama bizim bunun için ekonomik değeri yüksek bir, gıda değeri de yüksek bir bitki olarak düşünüyoruz. Zaten yılların taflanı ama hocalarımızın elinde bilimsel ve akademik yönden de güzel çalışmalar yapılarak yeni katkılarda bulunuldu. Onun için yeni bir saha açılıyor bizim için. Bunun sadece meyve olarak yenmesi değil, turşusu, kurutması ve diğer ürünleri de oluyor. Bildiğim kadarıyla bunun tıpta da yeri var. Tarım bizim gizli bir gücümüzdü. Enerji güvenliği gibi gıda güvenliği de çok önemli. Yerel olarak, bunu lokal olarak ve doğal olarak gerçekleştirmiş oluyoruz. Onun için Ordu önümüzdeki günlerde daha da öne çıkacak Karadeniz bölgesiyle.